İstanbul hele çok e, mozaik geniş bir
Evet.
ortam şehir.
Ee, bir de şeyi sormak istiyorum. Ona ayrı haber yapacağım inşallah. Dün itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kaydınızı yaptırdınız. Ee, artık vekiliz bundan sonra. Ee, o konuda neler söylemek istersiniz?
Az önce yaptırdım Perşembe günü. Evet.
Ee, sesim geliyor mu Sayın Vekilim?
Evet, Perşembe günü e, yaptırdık. O şekilde oldu.
Ee, artık e, milletimizin vekilisiniz. Ee, bundan sonra milletimize söyleyeceğiniz neler var?
Evet.
Bugüne kadar hep vaatlerimiz vardı. Ee, bir şekilde sizlerin Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında sesi soluğu olacağız şeklindeydi. Bundan sonra neler söylemek istersiniz?
Tabii ki Türkiye e, şu ana kadar e, dolaştık, e, oy istedik Türkiye'nin geleceği için, yeni Türkiye için.
Evet.
Memleket meselesi gördüğümüz için de onu anlatmaya çalıştık. E, vatandaşlarımız da gereğini en güzel şekilde yaptılar. Bundan sonra artık e, yük bizim sırtımızda ve oy oranı da arttığı için yükümüz de artmış e, oldu.
Evet.
Onu temsil edip bundan sonra biz çalışacağız, üreteceğiz inşallah.
Evet. İnşallah.